Oldu yani dizi dö dizi döndü gibi.
Aydın'ın müdahalesi, işte buradan bakıyoruz Serdar'la Aydın mücadelesi ve işte çok hani bakarken bile böyle bir kötü hissettim kendimi.
E, dizi, dizi dönmüş.
Ee, dizinin döndüğünü gördüm. Umuyorum, istiyorum. Ee, önemli bir şey olmasın burada, bakın işte çok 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 kötü.
Oo, ayak vallahi. Evet, ayağı kırıldı.
Yani burada ben Burak'ı görüyorum.
Gerçekten.
Burak ellerini başına götürdü. Serdar Özkan ağlıyor. Yani o kadar o kadar üzücü bir an ki. Bakın ben bakmakta güçlük çekiyorum. İşte burada Aydın. Aydın umarım bir an önce bu sakatlığı üstünden atlatır. İşte Serdar yerde kalıyor ama Serdar kendisini düşünmüyor şu anda. Serdar gözyaşlarına hakim olamıyor. Serdar Aydın'ın durumuna ağlıyor. Hani bazen kalıp cümleler vardır. Başka ne söyleyeyim bilmiyorum.
Vallahi yani benim de e, içim dondu bir anda ya. Yani biz tabii.